Merhabalar değerli arkadaşlar. Burada iki tane kuvars taşımız var. Kuvars taşımızı sizlere anlatmaya çalışacağım. Kuvars mıdır, elmas mıdır, elmas nasıl olur, kuvars nasıl olur, bunu bilmeniz lazım kardeşler. Topluyorsunuz, topluyorsunuz. Kuvarsa elmas, elmasa kuvars diyorsunuz, karıştırıyorsunuz. Her şeye değerli diyorsunuz. Öyle bir şey yoktur. Değerli arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz bu taş kuvars taşıdır. Bunun sertlik derecesi altı ile yedidir. Bu değersizdir. Kuvars taşlarının kendine göre yetmiş iki tane rengi vardır. Doğada her gördüğünüz parlayan taş elmas olmaz. Her gördüğünüz şeffaf taş değerli olmaz. Bunları tanımazın, tanımanız lazımdır. Yani tanımadığınız müddetçe bunların sizlere faydası yoktur. Bak, bu kuvars elmas gibi parlıyor ama elmas değildir, kuvarstır. Bu kuvarsın kendisine göre yetmiş iki tane rengi var. Her görmüş olduğunuz taş değerli değildir. İster şeffaf olsun, isterse şu olsun, bu olsun, bir değerli taşın en azından beş veya da üç tane özelliği olması lazım. Yani <clears throat> elmasa benzeyen, affedersiniz, elmasa benzeyen bir o kadar sert taşlar da vardır. Mesela bor madeni, bor madeni dokuz, dokuz buçuk sertliğindedir. Bor madeni her yerde olabilir. Türkiye'de de yüzde yetmiş beş bor madeni vardır. Bir de monsanit, monsanit denilen sahte bir taş vardır. O da çok serttir. Elmasa benzer, elmas değildir. Bunun için değerli arkadaşlar, her gördüğünüz parlak taşı elmas zannetmeyin. Bunlar elmas değildir, kuvarstır. Türkiye'de elmas yoktur. Bulanlar da yoktur. Yalan yapıyorlar. Adam gitmiş monsanit taşını bulmuş, elmas diyor. Kuvarsı bulmuş, elmas diyor. Bor madenini bulmuş, elmas diyor. Bu videomu iyice izleyin değerli arkadaşlar. Öyle elmas benim senin bulabileceğin kolay kolay bir şey değildir. Elmas iki yüz elli kilometre yer altından volkanik patlamalarla veya da çok akan derelerin sularından bulunabilir veya da yani bulunamaz. Kısacası çok kolay bulunacak bir taş değildir. Elmas öyle benim senin bileceğin bir şey değil. Elmasın kristal yapıları, fiziksel yapıları çok değişiktir. Bir taşta beş tane özellik yoksa o taş kıymetsizdir. Takip etmek istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir dört yüz doksan iki otuz yedi seksen beş numaradan ulaşabilir, yardımcı olabiliriz. Ama internette gezip dolaşan her taşa inanmayın. Bilen de paylaşıyor, bilmeyen de paylaşıyor. Bunun için bunun size faydası olmaz. Benim taşım buna benziyor, bu taş benim taşıma benziyor gibi algılamalarla yola çıkmayın, kafanızı yormayın.